Evet canlarım, şimdi bugün ise ilişkimle ilgili neyi bilmem gerekiyor? Kısa tarot açılımı yapacağız sizinle. Gel bakalım. Ay kart. Evet, bir belirsizlik var diyor zaten. Parası, kupa dokuzlusu ve para onlusu. Ha, şimdi bak. Burada neyi gösteriyor biliyor musun? Bir, burada çok kıskanç bir insan var ve çok seven, size karşı aslında çok fazla duygusu olup da belli etmek istemeyen bir insan olduğunu görüyorum. Çünkü kapılmaktan, bağlanmaktan çok tedirgin olduğu için. Bir yandan kendi içsel problemleri var. Aile problemleri de olduğu için size bunu tam olarak izah yapamadığı konular var. Bir yandan maddiyatıyla da ilgili sıkıntıları olduğu için de belli etmek istemediği konular söz konusu olduğunu görüyorum. Ve çok sıkıldığında bahsetmek isterim bu konu hakkında da, ama size deli gibi aşık bir insan var burada.